Evet sevgili gençler, bugün L G S tercih işlemleri ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağız. on altı Temmuz'da inşallah sonuçlar hayırlısıyla açıklandığı zaman sizin karşınıza bu ya da buna benzer bir sonuç ekranı çıkacak. Yukarıdaki kısımda T C kimlik numaranız, adınız, baba adı, doğum tarihi ve okulu, bunlar zaten bizim bildiğimiz kısımlar. Ve, e, derslerdeki doğru, yanlış ve boş sayılar ile ilgili bir bilgi gelecek. Burada bize bir merkezi sınav puanı ve bir de Türkiye geneli yüzdelik dilim gelecek. Bundan önceki yıllarda Türkiye geneli yüzdelik dilim haricinde bir de il geneli yüzdelik dilim vardı. Bizi ilgilendiren kısım Türkiye geneli yüzdelik dilim. Yani biz şuradaki kısma bakacağız. Buradaki kısımdaki rakamlara göre de yorum yapacağız. O yüzden sonuç karnesini aldığımız zaman bizim bakmamız gereken kısım Türkiye geneli yüzdelik dilimde yüzde kaça girmişiz? Bizi ilgilendiren kısım orası. Bununla ilgili biz ilerleyen videonun iler-, ilerleyen kısımlarında kısa bir, e, bilgilendirme de yapacağız zaten. Fakat tercih işlemlerini yaparken şunlara da özellikle dikkat etmemiz gerekiyor gençler. İl dışı isteyenler, yatılı okulları ailece görüşerek karar verilmeli. Bunu niye söylüyoruz özellikle, e, gençler? Şu anda bütün öğrencilerimiz ya ben dışarıyı kazanayım, dışarıda okuyayım, yatılı okulda okuyayım, farklı arkadaşlarım olsun, ailemden birazcık uzaklaşayım, e, ilçemden biraz uzaklaşayım tarzında düşünceleri var. Ama bu tabii şu anda göründüğü kadar kolay değil. Özellikle bu salgın döneminde ailelerimizin büyük bir kısmı çocuklarını il dışına göndermek istemeyeceklerdir. Ki bunu görüştüğümüz velilerimiz de var zaten, il dışı istemeyecek, e, yani yüzdelik dilimi ne olursa olsun, puanı ne olursa olsun, e, ben hocam Tatvan'daki, e, okula göndereceğim ya da sadece Bitlis genelindeki okullara göndereceğim diyen velilerimiz var. O yüzden ailece çok düzgün, net bir kararla tercihlerimizi yapmamız gerekiyor. E, yatılı okulda okumak kolay değil ama puanımız güzelse ben daha kaliteli bir okulda eğitim görmek istiyorum, daha iyi bir üniversiteyi kazanmak için daha kaliteli bir okula gitmek istiyorum diyenler de varsa bunu gene aile içerisinde uygun bir dille konuşarak buna göre karar verilmeli ve kimse kimseyi yıpratmadan, üzmeden sonucumuza varmalıyız gençler. Diğer bir kısmımız ise L G S tercih işlemlerinde öğrencinin durumuna göre sosyal bilimler, fen lisesi, Anadolu Lisesi, meslek lisesi, İmam Hatip Lisesi'ne karar verilmesi gerekir. Her okulun kendisine göre artıları ya da eksileri var. Öğrencimizin durumuna göre, yani sayısal mı daha yakın, sözele mi daha yakın tarzında bir yorum yapmak istiyorsak eğer gençler, bunları yaparken bu tercih edeceğimiz okullara da dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer öğrencimizin sayısal yönü kuvvetli ise Fen Lisesi'ni, Anadolu Lisesi'ni tercih etmek doğru iken, e, sayısalı kuvvetli değil, sözel ağırlıklı bir zeka yapısına sahipse bu öğrenciyi de zorla aman benim çocuğum tıp okusun, aman benim çocuğum mühendislik okusun diye fen lisesi içinde zorlamanın herhangi bir gereği yok.
Tercih işlemlerinde bizim e, yaklaşık yirmi senelik bir tecrübeyle söylüyorum. Tercihleri yaparken velilerimizin özelliğine göre değil, çocuğunuzun özelliğine göre tercih yapmaya özen gösterin. Aileler çocuklarının yüksek okullarda okumasını, daha iyi bir meslek ya da belirlenen standart mesleklere gitmesini isterken çocuklar daha farklı tercihlerde bulunmak isteyebilirler. Bunlara mutlaka daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, bu da velilerimiz için ufak bir uyarı olsun. Burada e, biraz önceki söylemiş olduğumuz yüzdelik dilimlere geçmeden önce tercih işlemleri için buradaki numaramı da görüyorsunuz zaten. on altı Temmuz'dan sonra tercih zamanı içerisinde istediğiniz zaman bu numaradan telefonla ulaşıp e, bilgi alabiliriz, fikir alışverişinde bulunabiliriz. E, birbirimizin e, en azından farklı düşüncelerini irdeleyebiliriz ve böylece daha sağlam, daha sağlıklı bir tercih işleminde bulunabiliriz. Tercihler başladığında göreceksiniz ki L G S'de tercih yapmak çocukların sınava çalışmasından daha zor, daha stresli, daha evhamlı bir iş. O yüzden dolayı birazcık daha bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz önce yüzdelik dilimlerle ilgili görüşmüştük zaten. O yüzdelik dilimlerle ilgili de kısa ben hemen bir bilgi vereyim. Şimdi yüzdelik dilimlerimiz geldi. Yüzdelik dilimlerimize göre de ben size atmış olduğum şu doküman var zaten. Bu dokümanda istediğiniz herhangi bir okulu yüzdelik dilimine bakarak yorum yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, Ankara'da Etimesgut'taki bir fen lisesinin yüzdelik dilimi sıfır virgül yirmi ile bir virgül doksan üç arasında almış. Demek ki benim çocuğumun yüzdelik dilimi sıfır virgül yedi ise ben burayı yazarım ve gelme ihtimali de yüksektir. Biz tercih yaparken yüzdelik dilimimizin diyelim ki yüzde bir ya da iki, belki üç oranında yukarısına, üç oranında da aşağısına düşebiliriz. Örnek veriyorum, yüzdelik dilimimiz yedi ise yüzdelik dilim dörtlü bir tercih de yapabiliriz, onluk bir tercih de yapabiliriz. Yani bu aralarda yapabiliriz ama çok uçuk tercihler yapmamıza gerek yok. Örnek veriyorum, yüzdelik dilimimiz yüzde beş ama ben yüzde sıfır nokta ikilik dilimi tercih edeceğim. Gelme ihtimali yoktur. Sadece ütopik bir tercih olur. Bu tarzdaki herhangi bir şeye de gerek yok. Örnek veriyorum. Başka bir örnek, yüksek bir yer olsun. Ankara Beypazarı'ndaki bir fen lisesinin yüzdelik dilimi sıfır virgül on bir en düşükle almış, on virgül kırk altıya kadar da yüzdelik dilimini düşürmüş. Eğer benim öğrencimin yüzdelik dilimi ondan küçükse buraya gitme ihtimali yüksektir. Ondan fazlaysa da e, gitme ihtimali düşüktür diye en net, en kolay şekilde yorumlamamız gerekiyor. E, bunları yaparken de örnek veriyorum, ben şöyle biraz ineyim, Bitlis'e geleyim. Evet, Bitlis'e geldik. Bitlis'te Hikmetkiler Fen Lisesi'nin yüzdelik dilimi altı virgül on dokuz, Tatvan Fen Lisesi'nin yüzdelik dilimi sekiz virgül otuz yedi. Biz bu tercihleri yaparken örnek veriyorum, Tatvan'daki bir öğrencimiz yüzdelik dilimi beş, Hikmetkiler'e de gidebilir, Tatvan Fen'e de gidebilir. Ama Tatvan Fen'de okumak istiyorsa Tatvan Fen'i daha yukarıya yazması gerekiyor. Yani öncelikli tercih olarak belirtmesi gerekiyor. Buna göre yorumlaması gerekiyor. Bunun haricinde gene e, herhangi bir sorusu olan e, velimiz ya da öğrencimiz olursa WhatsApp'tan ya da E, telefonla arayarak bilgilendirme yapabiliriz. Hepinize bu tercih döneminde tekrar başarılar diliyorum.